Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Şimdi bu videoda artık çarşamba gününü konuşacağız. Haftanın ortasına doğru yavaş yavaş geliyoruz. Hatta yavaş yavaş değil, bence oldukça hızlı hızlı geliyoruz. Ne dersiniz? Sizin için de artık o hızlanma efekti belirgin oldu mu sizin de günlük hayatınızda? Bütün retroları artık geride bıraktık ve bu hafta gerçekten hızlanmaya başlıyoruz. E, bu çarşamba günü nasıl bir gün olacak? Gelin hemen konuya geçmek istiyorum. Ben de bir ekstra hızlı olayım normale göre. E, size ana konuları aktarayım. Ama her zaman olduğu gibi gelin öncelikle e, numerolojiyle başlamış olalım. on altı dört iki bin yirmi beş tarihi karşımıza iki sayısını çıkartıyor ki bunun anlamı da şu: ikili ilişkiler. Tabii ki iki deyince iki kişi aklımıza gelir değil mi ilk önce? Dolayısıyla evet, bugün bu çarşamba günü ikili ilişkiler açısından önemli bir gün olabilir. Ee, bu tarz konular ön planda olabilir. Ama bununla beraber mesela ortaklaşa yaptığımız e, bir takım işler de ön planda olabilir. Yani tek başımıza değil de başka insanlarla beraber e, el ele e, verdiğimiz bir takım projeler, konular e, daha da önem kazanabilir e, bugün. Ve iki sayısı olduğunda burada belli bir dengeyi anlatıyor bize e, bu sayı aslında. iki çünkü her zaman el ele kol kola olmuyor. Bazen de karşı karşıya gelmekle oluyor. İki kutup olarak da düşünebiliriz burayı. O iki kutup arasında bir orta nokta bulma, bir buluşma noktası bulabilmek aslında böyle bir çabayı da gösteriyor olabilir. Bu çarşamba günü bu anlamda önemli olabilir. Belki de işte karşı karşıya gelen iki tarafı barıştırmak açısından, arabuluculuk açısından bu çarşamba önemli bir gün olabilir sevgili dostlarım. İki farklı görüş karşı karşıya da gelebilir ve buradan da bazı çatışmalar da ortaya çıkabilir tabii ki de. Bu kısma bizim tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Ve astrolojik olarak bakacak olursak Ay Yay burcuna geçmiş oluyor. Burada ana temalar artık daha ziyade böyle yeni bilgi peşinden koşmak, bir şeyler öğrenmek, eğitimle alakalı konular, seyahatler mesela, bir yerlere gitmek, gelmek ya da seyahat planlamak için belki de bir vize başvurusu yapmak gibi gibi konuları türetebiliriz aslında burada. Yay burcu yurt dışıyla bağlantılı, yurt dışı ticaret, yurt dışı ilişkiler vesaire, yabancılar, yabancı uyruklu kişiler vesaire, bunlarla alakalı, diplomasiyle de alakalı, kısmen hukukla da bağlantılı aslında. Dolayısıyla bütün bu konular ön plana gelebilir bu çarşamba günü. Ama özellikle sabah saatlere baktığımızda burada Ayın Neptün'le güzel bir kontağı olacak. Ayın Neptün üçgeniyle beraber yaratıcılık anlamında gökyüzü bizi destekleyebilir sevgili dostlarım. Çok yaratıcı fikirler gelebilir. Özellikle sabah saatlerde bu anlamda kıymetli. Aynı zamanda e, sezgilerimiz de gerçekten çok iyi çalışabilir. E, sezgisel anlamda e, bazı böyle bir şeyler hissedebiliriz.
Hislerimize güvenebiliriz. Ee, özellikle sabah saatlerde gerçekten güvenebiliriz sevgili dostlarım. Ee, ve de aslında e, şöyle sabah e, tam böyle uyanırken acaba bir rüya görürsek mesela, çok böyle anlamlı bir rüya görme ihtimalimiz de olabilir çünkü. E, rüyalarınıza şöyle bir dikkat edin bakalım. Belki de gerçekten orada önemli bir sembolik de yakalayabilirsiniz. Sizin gündeminiz için önemli bir mesaj yakalayabilirsiniz rüyanızda. Böyle bir etki de olabilir sevgili dostlarım. Ve günün ilerleyen saatlerde aslında ayın bir de Plüton'la e, güzel destekleyici bir e, etkileşimi var. Dolayısıyla günün genelinde Ay'a baktığımızda hem e, özellikle sabah saatlerde o yaratıcılıkla beraber duygusal anlamda böyle sezgilerimizin e, güçlü çalışmasıyla beraber güzel destekleniyoruz gökyüzü tarafından. Hem de günün genelinde öğlen saatleri, öğleden sonrası için Plüton'un desteğiyle beraber yine e, Plüton'dan bir güç geliyor bize aslında. E, yine burada gün içerisinde yapacağımız işlerde aslında çok olumlu bize yardım eden enerjiler var. Güçlü çıkışlar yapabiliriz mesela. Gerçekten güçlü adımlar atabiliriz. Bu çarşamba bu anlamda hiç de fena görünmüyor sevgili dostlarım. Ama bu çarşamba dikkat etmemiz gereken çok önemli bir konu var. Ve şimdi gelin sizinle Merkür'ü konuşalım. Çünkü bu çarşambanın aslında en önemli olayı Merkür'le bağlantılı. Merkür artık Balık burcundan çıkıp Koç burcuna geçiyor olacak bu çarşamba ve Merkür Balık burcunda biliyorsunuz oldukça e, zorlayıcı etkileri e, bize gösteriyordu. Neden? Şimdi Merkür bizim zihin dünyamızı anlatıyor. Düşüncelerimiz, zihnimiz, karar verme mekanizmamız, ayrıca nasıl iletişim kuruyoruz, iletişim kurma biçimimizi de anlatır Merkür. Ve Balık burcunda gerçekten e, böyle çok e, nasıl söyleyeyim, kafamızın içi oldukça e, kaotikti. E, sanki beynimizin içinde bir sis varmışçasına e, tam olarak önümüzü göremiyorduk. E, bir takım kararlar alırken belki e, gereğinden fazla sezgi, sezgisel olarak kararlar veriyorduk ve orada hata yapma şansımız da e, artıyordu ne yazık ki orada. Dolayısıyla yanlış kararlar, yanlış işte hatalara sebep verebilecek kararlar almak, iletişim kurarken yanlış anlaşılmalar, yanlış seçilen sözcükler, karşı tarafla böyle tamamen anlaşamamazlık gibi durumları da tetikleyebiliyordu açıkçası bu dönem o Merkür'ün hem retro kısmı hem balıktaki özellikle o retro kısmı E, şimdi ise artık Merkür e, balıktan çıkıyor, Koç burcuna geçiyor. Bambaşka bir enerji anlatıyor aslında. E, çok da iyi zihnimiz açısından, çünkü Koç burcu zaten ateş grubunu biliyorsunuz. E, Mars'la yönetilen bir burç ve burada Koç'ta Merkür çok hızlı. Evet, çok fevri, buna dikkat edeceğiz. Ee, bazen çok hızlı olmak iyi bir şey değil. Ee, tam tersi bize çok hatalar da yaptırabilir. Bu kısmına dikkat edeceğiz. Ama bunun dışında hani o sis perdesi artık kalkacak. Çok daha hızlı düşüneceğiz. Daha hızlı iletişim kuracağız. Daha doğru kelimeler seçeceğiz. Çok daha cesur olacağız. Daha cesur kararlar alacağız. Bunlar hepsi çok güzel. Ee, sivri zekadır aslında Merkür Koç ve hep böyle bilgi peşinden koça, koşar. Ee, dolayısıyla biz de e, her birimiz için bu geçerli olacak. Çok daha hızlı düşünüp yeni şeyleri öğrenme peşinde olacağız ve birçok yapacağımız işi çok daha hızlı bir şekilde halletmeye başaracağız aslında. E, gayet güzel. E, Merkür'ün Koç burcundaki o transiti oldukça güzel. E, hatta diğer gezegenlerle de güzel açıları da olacak. Ama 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 bu çarşamba günü ve perşembe günü sevgili dostlarım, aslında asıl perşembe günü o kavuşum gerçekleşiyor. Merkür Neptün'le kavuşacak. Ee, ama çarşamba günü de Merkür Neptün kavuşumunun enerjisi çok yoğun olacak. O yüzden niye dikkat edeceğiz? Bu çarşamba ve perşembe günü e, hani Merkür Koç burcuna geçti ama Neptün'e kavuşacağı için biz o Merkür'ü hala balık olarak düşünebiliriz sevgili dostlarım. Evet, yanlış duymadınız. Ee, çok da sevinmeyelim Koç burcuna geçiyor diye. Birkaç gün daha var. Ee, en azından çarşamba ve perşembe kesinlikle çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü evet, yine o unutkanlık, kafa karışıklığı, yanlış anlaşılmalar, iletişim kurarken yanlış cümle seçimi, verilen sözlerin daha sonra yerine getirememe gibi durumlar, sis perdesi, bütün bunlar karmaşık zihin, kaotik düşünce şekli, ondan sonra bütün hepsi o balıkla alakalı anlattığım kısım tekrar devam ediyor ve tekrar tetikleniyor aslında. Dolayısıyla bu çarşamba ve perşembe Merküryen olan işlere özellikle dikkat edeceğiz. Yani iletişim kurarken bir önemli bir görüşmemiz varsa oraya dikkat edeceğiz. Kendimizi doğru ifade etmek için ekstra bir çaba sarf etmemiz gerekebilir. Bununla beraber mesela önemli kararlar alırken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü hem böyle balıkmış gibi bir enerji içerisinde olacak Merkür, Neptün'e kavuşacak. Alacağımız kararlarda hata yapma şansımız çok yüksek olabilir. Gerçi şans denmez buna da, ihtimalimiz diyelim yüksek olacak.
Ve aynı zamanda şunun da altını çizmek istiyorum. Bakın, Merkür balıkta olsa, Neptün'e kavuşsa, evet bu bahsettiğim gibi gerçekleşir ama Neptün de bu kavuşum olduğunda aslında iş daha da beter hale gelebilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü Koç burcunda Neptün Merkür'le beraber o Merkür çok fevri ve çok hızlı bir Merkür. Dolayısıyla daha sonrasını hiç düşünmeden, oradaki güzel o stratejiyi kurmadan e, harekete geçirebilir bizi. Yani zihnimiz biraz aşırı hızlı olabilir. Bir şeyler için çok aceleci davranabiliriz. Bunun e, maalesef sonuçları ol- olabilir. Yani öyle gibi görünüyor. Çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bir şeyleri imzalarken, önemli evraklarla alakalı bir şeyler yapıyorsak özellikle buraya ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi buralara dikkat edersek eğer, diğer konulara baktığımızda genel anlamda çarşamba günü fena bir gün değil aslında sevgili dostlarım. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu çarşamba gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz Instagram hesabımda Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle. Bunu her gün yapıyorum. Bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaşıyorum. Ve bu çarşambaya özel hissi siz de almak isterseniz eğer o postun altında yorumlar kısmında evet yazmayı unutmayın. Böylece bu çarşambaya özel his size de yüklenmiş olacaktır. Gününüz harika geçsin.